Karaciğer, belki de adını sık sık duyuyoruz ama onun aslında ne yaptığını pek azımız tam olarak biliyor. Vücudumuzun sağ üst kısmında, kaburgaların hemen altında saklanmış bu sessiz organ, bizim için neredeyse bir laboratuvar gibi çalışıyor. Ve işin en çarpıcı tarafı şu: karaciğer olmadan yaşam mümkün değil. Ama neden? Karaciğer, vücudumuzun en büyük iç organıdır. Yaklaşık 1,5 kilo ağırlığında ve günde 500'den fazla farklı görevi yerine getiriyor. Evet, yanlış duymadınız. 500'den fazla. Ama bu görevlerin bazıları öyle hayati ki sadece biri bile aksasa hayatımız birkaç saat içinde sona erebilir. Peki neler yapıyor bu mucizevi organ? İlk olarak karaciğer bir kimya fabrikası gibi çalışır. Vücuda giren her besin, her ilaç, her madde hepsi önce karaciğere uğrar. O, bu maddeleri parçalar, zararlı olanları etkisiz hale getirir, faydalı olanları ise dönüştürerek kan yoluyla ihtiyaç duyulan yerlere gönderir. Zehirli maddeleri nötralize eder. Alkol, ilaçlar, hatta vücudun kendi ürettiği bazı atık maddeler. Bunların hepsi karaciğerin filtresinden geçer. Eğer karaciğer bu zararlı maddeleri ayıklamazsa sadece birkaç gün içinde bedenimiz zehirlenir. Burada duralım ve hayal edelim. Eğer karaciğer bir günlüğüne bile işlevini durdursaydı, yediğiniz sıradan bir hamburgerin içindeki yağ, tuz, katkı maddeleri ve protein artıklarının bir kısmı vücudunuzda toksik birikime yol açardı. Ve bilimsel araştırmalara göre karaciğer tamamen devre dışı kaldığında vücut en geç 3 ila 5 gün içinde kendi atıklarıyla zehirlenmeye başlar. Bu sürede amonyak kanda birikir, beyin ödemi başlar ve solunum merkezleri çöker. Yani o hamburger karaciğeriniz çalışmasaydı sizi kelimenin tam anlamıyla öldürebilirdi. Ama bu kadar da değil. Karaciğer aynı zamanda enerji deposudur. Aldığımız fazla şekeri glikojen adı verilen bir forma dönüştürür ve ihtiyaç halinde bunu tekrar enerjiye çevirir. Yani aç kaldığınızda beyniniz hala çalışıyorsa bu karaciğerin sayesinde. Yağları parçalar, proteinleri üretir, kanı temizler, hormonları düzenler, safra üretir, liste uzayıp gider. Ama bunların içinde en mucizevi olanı nedir biliyor musunuz? Karaciğer kendini yenileyebilen tek iç organımızdır. Evet, doğru duydunuz. Karaciğerin bir kısmı alınsa bile kalan parça zamanla kendini yeniden büyüterek eski boyutuna ulaşabilir. Tıpkı doğada yeniden çıkan bir dal gibi. Bu inanılmaz özellik sayesinde bir insan karaciğerinin yarısını bir başkasına bağışlayabilir ve her iki kişi de sağlıklı yaşamaya devam edebilir. Ama bu kadar güçlü bir organa zarar vermek ne yazık ki çok kolaydır.
Alkol, sağlıksız beslenme, fazla şeker ve yağ tüketimi, bazı ilaçların yanlış kullanımı, bunların hepsi karaciğeri yavaş yavaş yorar. Karaciğer ağrı sinyali vermez, o sessizdir. Yıllarca hiçbir belirti vermeden çalışmaya devam eder. Ve biz onun ne kadar hasar gördüğünü genelde çok geç fark ederiz. İşte bu yüzden karaciğer sessiz kahraman olarak anılır. Her gün yüzlerce görevi tek bir şikayet bile etmeden yapan, vücudumuzu ayakta tutan bir laboratuvar gibidir o. Ve tıpkı doğadaki en karmaşık sistemler gibi inanılmaz bir dengeyle çalışır. Peki düşünelim, bu kadar çok işi aynı anda sıfır hata payıyla yapan bir sistem, kendi kendini onaran, zararlıyı ayıklayan, faydalıyı dönüştüren, bedenin her hücresiyle işbirliği içinde çalışan böyle bir mekanizma sadece rastlantılarla mı açıklanabilir? Hayır, bu yalnızca bilimle değil, aynı zamanda akılla ve bilinçle yaratılmış bir düzenin sonucudur. İnsanın içinde taşıdığı bu sessiz fabrika, Allah'ın insan bedenine yerleştirdiği eşsiz bir mucizedir. Her nefeste, her lokmada, her harekette onun emeği var. Ve biz fark etmesek de karaciğer her an bizim için çalışmaya devam ediyor. Şimdi bir dur ve düşün, belki de en çok kıymet vermemiz gereken şey, içimizde sessizce mucizeler gerçekleştiren bu kahramandır. Her hafta aklına ve kalbine dokunan videolar için abone olmayı unutma.